Bir çocuk ne ister? Bir çocuk sıcacık bir yuvası, içinde annesi, babası, kardeşi, ağabeyi, ablası, ekmeği, aşı olsun ister. Mışıl mışıl uyusun, ninnilerle büyüsün. Bir okulu, öğretmeni, arkadaşı olsun ister. Şarkı söylesin, coşsun, uçurtmalar uçursun, oynamaktan yorulsun, oyuna doysun ister. Hayvanlarla dost olsun, sevdiklerine kavuşsun, nerede olursa olsun ilgi ve sevgi ister. Çayırda, çimende, parkta, dalda, ağaçta, yaprakta, bahçede, tarlada, bağda gezsin, dolaşsın ister. Müziğin coşkusuyla, öğrenme tutkusuyla, kalemi, kitabıyla okumak, yazmak ister. Rengarenk gül bahçesi, evlerimizin neşesi, gökkuşağının yedi rengi, bulut olup uçmak ister. Bir çocuk boydan boya vatandır, dalgalanan bayraktır. Emeli hür olmaktır. Mustafa Kemal olmak ister. Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.